Vodafone'la işte bu kadar kolay video serimize hoş geldiniz. Son zamanlarda dilimize yeni bir kelime yerleşti. Selfie. Anlamı kendi fotoğrafınızı çekmek. Hala bu furyaya katılmadıysanız size güzel selfie'ler çekebilmeniz için birkaç kolaylık anlatacağım. Her fotoğrafta olduğu gibi selfie'lerde de ışık büyük önem taşır. Yüzünüze en uygun ışığı bulmak için birkaç deneme yapmanızı öneririm. Sonra size en iyi gösterecek açıyı bulun, gülümseyin. Çekeceğiniz fotoğrafları daha güzel göstermeniz için Retrica son zamanların en popüler selfie uygulamalarından. Eğer Android cihaz kullanıyorsanız kendi kamera uygulamasıyla fotoğrafınız üzerinde farklı işlemler de yapabilirsiniz. Mesela bu uygulamayla yüzünüzü inceltmeniz veya bazı noktaları rötuşlamanız mümkün. Tabi renk ve ışık ayarlarını da değiştirebiliyorsunuz. Selfie'lerde daha iyi çıkmak işte bu kadar kolay.